Bu kaçıncı vurgun yiyişim? Bu kaçıncı sürgün edilişim? Deniz gözlerinin kıyısında kalmış çaresiz ayak izleri. Ama ben çağrılmadan da gelirim. Dayanırım yüreğinin kapısına. Bayrağımı dikerim surlarına. Esir alırım, esir alırım. Boşuna savaşma. Bir daha da düşmem bu tuzağa. İnanmam onlarca yalana. Gitseydi yüreğin bilmez miydim? Bilmez miydim? Sevmiyormuş gibi rol yapma. Susunca görünmez de mi oluyorsun? Çocuklaşma Allah aşkına. Görüyorum, görüyorum. Her cümlede, her satırda. Sevdan haykırıyor dünya alemi. Sevdan haykırıyor dünya alemi. Bu kaçıncı gel deyişin, bu kaçıncı gelmeyişim. Çıkamadım ki yüreğinden. Nasıl tekrar geleceğim? Çıkamadım ki yüreğinden. Nasıl tekrar geleceğim? Çıkaramadım ki yüreğimden. Çıkaramadım.